Herkese selamlar. Yine yeni bir motorun bir ön bakışıyla karşınızdayız. Tabii bunları inceleme olarak görmeyin. Bunlar ön bakış. Yeni çıkacak motosikletlerin nelerinin değiştiğini ve özelliklerinin ne olacağını anlatıyoruz az buçuk. Ve burada da bugün Yamaha MT-10'un 2022 modelini anlatacağız. Çok fazla değişiklik olmuş. Açıkçası böyle biraz o eski sert agresif tavrı gitmiş MT-10'un kafa tarafında özellikle. Böyle daha küçük Emrah bakışları olan bir MT-10 gelmiş. Açıkçası ben beklemiyordum böyle bir tasarım. Biraz daha agresifleşmesini bekliyordum ama şuna kıyasla, yani MT-09'daki işte MT-07'deki o devasa değişime kıyasla eski çizgilerini hala koruyor en azından burada kafa tarafı. Genel tasarım da o şekilde, yani bir ağırlığını hissettiriyor ama dediğim gibi keşke kafada daha farklı bir tasarım olsaydı diye bir düşündüm ben ama çok güzel yanları var. Yani biliyorsunuz MT-10 nereden baksan bir 4-5 senedir değişmiyordu. Olduğu gibi devam ediyordu. Artık onu komple bir yenilediler. Acayip teknolojik bir şey olmuş. Yok yok yani, öyle söyleyeyim size. Bu teknoloji tarafında mesela neyi görüyoruz? Örneğin ekranda değişikliğe gitmişler. 4.2 inçlik TFT bir ekran koymuşlar ve bayağı bir bilginin olduğu işte vites göstergesi, benzin, devir saati, işte modların hangisinin ne seviyede olduğu, işte traction kontrol ne seviyede, şu bu ne seviyede, hepsini böyle yukarıda görebiliyorsunuz. Aşağıda da yine aynı şekilde birçok bilgi var. Gösterge paneli özelinde böyle bir değişiklik yapmışlar. Burada fren tarafında da yine Brembo kullanıyor. Brembo'nun radyal master silindirini tercih etmiş burada Yamaha MT-10 için. MT-10'da büyük ihtimal yine fren performansı iyi olacaktır herhalde diyorum ama kesin bir şey de tabii söylemek istemiyorum bu konuda çünkü deneyemedik, bilmiyoruz. Bir sürü elektronik geldi demiştim. Mesela ne var? İşte cruise control var. Ama sadece cruise control değil tabii. Şöyle bir güzellik de yapmışlar. Demişler ki diyelim işte ben yüksek süratlere çıkmak istemiyorum. Bu yolculukta maksimum motor 120'ye çıksın. Hani ayarlıyorsunuz, bir hız limiti belirliyorsunuz. O hız limitinin üstüne çıkmıyor motor siz ne kadar gazı açsanız da. Böyle ilginç bir özellik koymuşlar. Bir nevi cruise control yine aslında. Yani size maksimum bir hız sunan bir cruise control gibi düşünün. Yani kendinizi böylelikle ne yapıyorsunuz? İşte yağmurlu havada, şurada burada falan kendinizi biraz daha koruma altına alıyorsunuz. Ani gaz tepkilerinin önüne geçmek için böyle bir şey yapmışlar. İlginç bir yaklaşım olmuş. Burada Yamaha'nın böyle bir yaklaşımda bulunması. Ve bu mesela neyi de sağlar? Aynı zamanda hani çok böyle işte hız limitlerini aşabileceğiniz bir ortamdaysanız, ceza yemekten korkuyorsanız yine bir nevi garanti gibi oluyor sizin için. Yani fena özellik değil, güzel, tercih edilebilir bir özellik olmuş benim gözümde. Uzun yolda falan gayet iş yapar. Cruise kontrol de bu arada 50 kilometrenin üstüne çıktığınızda kullanabiliyorsunuz. Yani öyle 30'da cruise kontrolle gideyim gibi bir durum yok. Onu da tekrardan söylemiş olayım. Bir parantez içinde vermiş olayım aslında.
Bunu. Bu hız limiti demiştim ya demin. Hani işte atıyorum 120'yi belirlediniz, üstüne çıkmıyor falan. Bunun adını da Yamaha Variable Speed Limiter koymuş. YVSL demişler buna kısaltmayla da. Ya bu böyle bir teknoloji çıkmış ortaya aslında. Farklı bir yaklaşımla ortaya çıkan bir şey ve benim hoşuma gitti açıkçası. Bence yani bu tip böyle agresif motorların birçoğuna hani kendini frenleme amaçlı konulabilir. Çünkü onu bir ayarlayacaksın 120'ye mesela, geçemeyeceksin 120'ye. Ha nerede sıkıntı olur? Bir sollamaya çıkacaksındır falan, orada sıkıntı olur. Ama hani bir pay bırakırsın kendine. Atıyorum 120'ye kurmazsın onu, 120'ye set etmezsin de işte 150'ye set edersin. Yine orada sollamanı rahatlıkla böyle gazını açar yaparsın. Yani bakalım, onu da denemek istiyorum ben. Bu özelliğin nasıl çalıştığını, çok stabil mi yoksa hatalar veriyor mu vesaireyi de denemek isterim tabii ki de. Onu da artık 2022 Yamaha MT-10'lar geldiği zaman göreceğiz. 998 cc'lik bir bloğu var zaten. MT-10 dediğimizde o R1 bloğu geliyor insanların aklına. Burada bu CP4 bloğunun Euro 5 uyumlu haliyle göreceğiz. Haliyle tabii biraz da değişiklikler var. Burada olduğu gibi R1 bloğu değil, tune edilmiş, yani böyle biraz daha işte torkun arttırılıp beygirin kısıldığı bir bloğa dönüştürülmüş ve yani burada güç artışını da yakalamayı başarmışlar bu değişikliklere rağmen. Bu da yine artılarından biri. Tabii o güç artışlarına da biraz daha teknik kısmında yine değineceğim bu motorunda. Yamaha burada çok özel bir ride by wire sistemi kullandığını söylüyor. APSC demişler buna. Accelerator Position Sensor Grip demişler yani. Bunun en son ride by wire teknolojisi olduğunu iddia ediyor Yamaha ve yani kontrolü, gaz kolu kontrolünü arttırdığını söylüyor. Artık orasını bilemem tabii. Onu göreceğiz. Yani gaz kolunun hassasiyetini işte piste göre veya işte yağmurlu koşullara göre falan ayarlayabileceğinizi söylüyor. Yani bakalım nasıl oluyordur. Ona artık bir şey diyemiyorum. Kullanmak lazım. Bayağı bir teknoloji yüklemiş gibi gözüküyorlar. Öte yandan egzozda bir değişiklik yapmışlar. Burada titanyum bir egzoz tercih etmiş Yamaha bu sefer. Önceki MT-10'un aksine. Ve şunu söylüyorlar. Tamam, biz Euro 5'ten dolayı, bunu bu arada yabancı bir kaynakta okudum. Ben acayip şaşırdım. Size de o yüzden aktaracağım. Biz Euro 5'ten dolayı evet motorun sesini biraz kısmak zorunda kaldık. O belli ses limitlerinin üstüne çıkmaması gerektiği için regülasyonlardan dolayı. İşte kısmak zorunda kaldık bunu ama biz içeride o bloğun orada ve egzozda öyle bir akustik yakaladık ki esas bütün sesi, o heyecanı getiren o yapan bütün sesi doğrudan akustik bir şekilde sürücüye veriyor ve sürücü o hissiyatı hala çok güzel bir biçimde hissediyor demişler. Açıkçası benim bunu aklım pek almadı. Çok ilginç bir nokta olmuş bu. Yani tutup da akustik üzerine burada motorun üzerinde mühendislik kasmak, ses üzerine burada mühendislik kasmak ilginç olmuş. Ne kadar doğrudur bilmiyorum. Bunu Yamaha'ya da sorup teyit etmeye çalışacağım. Çünkü bu bir vizyonsa bayağı ilginç bir vizyon olmuş benim için.
Ben yetişemedim açıkçası bu vizyona. Hani bakalım gerçekten de öyle miymiş? Bunu özellikle bu konuda ben Yamaha'yı bir darlayacağım, soracağım. Gerçekten böyle mi oldu diye. Yamaha'nın özellikle bu motordaki mühendislik sürecinde böyle bir şey var mı diye özellikle soracağım. Aynı şekilde yine teknoloji tarafında Quick Shifter'ın bu sefer standart geleceği söyleniyor. Ama büyük ihtimalle bizim ülkemizde sanki ekstra ücretle açtırılırmış gibi diye düşünüyorum ben. Olabilir yani, bilmiyorum, kesin konuşmayayım. Ama hani mesela İngiltere'de alacak adam Quick Shifter'ını standart alacak. Yamaha'nın Quick Shift sistem yani QSS dediği sistemle ve slipper clutch yani kaydırmalı debriyajla olacak bu blokta. Ve en önemli şeylerden biri zaten son zamanlarda motosikletlerin bu kadar elektroniği kullanabilmesini sağlayan şey IMU ünitesi, yani 6 eksenli bir atalet ölçüm merkezi var. Atalet ölçüm beyni var Yamaha MT-10'da da 2022 modelinde ve baya baya böyle teknoloji dolu. Mesela neler var? Örneğin traction control, işte wheelie control, işte motor freni kontrolü falan gibi birçok seçenek var ve mesela traction control, viraj traction kontrolü olarak ve ABS'de viraj ABS'si olarak da çalışabiliyor. Yani elektronik anlamda sadece böyle düz bir traction kontrolden ziyade yatış açınızı hesaplayarak ona göre bir çekiş kontrolü de sunabiliyor. Ona göre bir işte frenleme de sunabiliyor viraj ABS'si olarak falan ve hani kafama geçireceğim korkunuz varsa bir wheelie kontrolle de bunun yine önüne geçebiliyor. Yani baya baya böyle bir mesela kaydırma kontrolü de diyor Yamaha. Hani olur da yine arka teker böyle yanınıza gelecek olursa toparlamaya sağlayan bir sistem daha var. Traction kontrole ek olarak. Bunun aradaki farkı ne ben çözemedim. Onu da ben mutlaka Yamaha'ya soracağım zaten motor geldiği zaman. Battlax Hypersport S22 lastiklerle geleceği söyleniyor. Ön tarafta 120, arka tarafta 190'lık bir lastik olacağı söyleniyor. Bu da yani arka tarafta bayağı kallavi bir lastik göreceğimiz anlamına geliyor ve şöyle yapmışlar. Mesela o biz hani jantlarda o sibop kapağı genelde böyle subap kapağı yukarıda olur ya. Bunu böyle 90 derece vermişler dışarıya doğru, yani hava basacak adamın işini de kolaylaştırmışlar. Böyle de ince düşünülmüş detaylara sahip. Aslında birçok anlamda ince düşünülmüş detaya sahip olan bir motosiklet yeni MT-10. Yani 2016'dan bu yana böyle bir değişiklik görmemişti, böyle renk değişiklikleri vesaire dışında. Şimdi 2022'de bomba gibi gelecek. Gelelim teknik özelliklerine. Teknik özelliklerinde de 165.9 beygir olacağı söyleniyor ve torkunu da 112 Nm'ye çıkabilecek 9000 devirde. Maksimum beygirinde 11.500 devirde verecek. Yani üst devirlerde daha bir coşma var burada. Yamaha'nın verdiği tahmin edilen yakıt tüketimi de 6.83 litre, bayağı yakacak. Tabii 4 silindir yakar, normaldir o. Ön tarafta çift diskler olacak 320 milimetrelik. İşte şasi tipi de zaten burada Delta Box bir şasi. Yani Delta Box şasiler Yani ben de açıkçası Delta Box şasileri daha bir beğeniyorum. Biraz daha tüp şasilere göre bana daha kıvrak hissettiriyorlar. Onun dışında 17 litrelik deposu olacak. Islak ağırlığı 212 kilograma çıkmış. Eskisine göre 2 kilogram daha ağır olmuş ama bu tabii ki de böyle ciddi anlamda bir etki yaratmayacak. Yani ağırlaşmış bu, hantallaşmış gibi bir şey olmayacak. Çünkü makine eskiye göre de zaten çok daha güçlenmiş durumda. Çünkü geçtiğimiz yılda hani 212 kilogram değil de 210 kilogramdı. Bu 2 kilogramın farkın ben çok fazla size yansıyacağını düşünmüyorum ama beygir tarafında şunu diyenler olabilir. Ya işte bunun rakipleri var. Mesela ne var? İşte Ducati'nin Street Fighter V4'ü var falan diyeceksiniz. Evet olabilir yani. Ama ikisi çok başka makineler. Ama teknolojik anlamda mesela Street Fighter'la tam beygir anlamında işte Street Fighter gibi böyle ne bileyim 200 beygirleri konuşmasak da burada yine de hani bayağı bir teknolojiyi doldurmuşlar. Sanki böyle bir Yamaha değil de bir Ducati'ymiş gibi elektronik anlamda baktığınızda. Açıkçası şu anda MT ailesinin genel tasarımını da göz önüne aldığım zaman yani MT25, MT-07, MT-09 vesaire tasarım anlamında yine şu anda en tercih edilesi motorda şu anda MT-10 konumunda bana kalırsa. Tabii ki de bence mesela eski kafayı hiç değiştirmeden şu teknolojileri ekleseler daha güzel olabilirdi. Ama böyle bir değişiklik uygun görmüşler. O da Yamaha'nın bileceği iş. Ona da bir şey diyemiyorum tabii. Blokta yapılan bir değişiklikte burada söylediği kadarıyla silindir başlarında yapılmış çelik yerine burada alüminyum silindir başları tercih etmişler. Bu da bir diğer motor bloğu ile ilgili yapılan değişikliklerden biri durumunda. Fiyat merak edecek olanlar için de şunu söyleyeyim. Beklenen fiyat İngiltere için 12.500 sterlin. Yani hani Türk parasını çevirince bunu böyle bir 13 ile 13,5 ile falan çarpınca bayağı bir şey yapıyor. Ben açıkçası çevirmek bile istemiyorum şu anda. Yani hani tamam çok teknolojik falan çok güzel. Belki de çok kullanılası çok zevkli bir makine. Ama tabii bizim biraz böyle yine uzaktan izleyeceğimiz makinelerden biri olacak fiyatına baktığım zaman. Hele bu standart versiyonu iken ben SP'sini düşünemiyorum bile. Bu arada SP'si hala açıklanmadı. Muhtemelen onu da yani EICMA'da falan görürüz diye tahmin ediyorum. Veya 1-2 haftaya onu da görürüz diye tahmin ediyorum. Onun da videoları vesaireleri çıkmaya başlar ortaya. Yani düzü 12.500 sterlinse artık ben hani SP'sinde Türk lirasıyla ne kadara tekabül edeceğini çok da düşünmek istemiyorum açıkçası. Yine böyle işte Öhlins'in semi aktif süspansiyonlarıyla falan derken o bayağı o fiyat uçar gider. Biz de yetişemeyiz ona diye tahmin ediyorum. Yani yeni MT-10 bu şekilde. Atladığım bir şey var mı, kaçırdığım bir şey var mı diye kontrol etmeye çalışıyorum.
Ama sanırım kalmadı. Yani önemli şeylerin hepsinin üstünden geçtik diye tahmin ediyorum. Sizin ama tabii ki de yeni MT-10 ile ilgili kafanızda soru işaretleri varsa yazın. Biz de cevaplamaya veya biz de bilmiyorsak araştırıp öğrenip size yine yazmaya onu çalışırız. Yani bizden şimdilik bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bir başka motosikletin ön bakış videosunda veya çok daha farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.